Arkadaşlar merhaba. Gelecek Partili İsa Mesih Şahin'in e, açıklamalarını, meclis konuşmalarını e, belki bir yerlerden izlemişsinizdir, denk gelmişsinizdir. E, şimdi bunların ikisini de yayınlayacağım size. Önemli kısımlarını yayınlayacağım diyeyim daha doğrusu. Açıkçası kendisine e, ulaşan mahkum yakınlarının bütün dileklerini, dolayısıyla mahkumların bütün dileklerini e, mecliste dile getirdi.
Merakla beklenen dokuzuncu yargı paketini görüşeceğiz. Siyasetin normalleşmesini konuşuyor Türkiye ama en başta hukukun normalleşmesini konuşmalıyız. Tekrar ifade ediyorum, bu kanun eksiktir. Milletimizin derdine de derman değildir. Dolayısıyla iktidara çağrımız şudur. Gelin yargı paketinin eksiklerini tamamlayalım. Bu paketi gerçek bir adalet reformuna dönüştürelim. Vatandaşta oluşan cezasızlık algısı kavramını da ortadan kaldıracak şekilde adil, eşitlikçi ve gerçekçi bir infaz rejimi düzenlemesine ihtiyaç var. dörtte dört ve otuz bir Temmuz Covid yasası gibi konularda beklentiler var. Bu konuya eğilmek gerekiyor. Yargı organı yükü, yükünü azaltmaya vesile olacak uzlaştırma kurumunun kapsamının genişletilmesi önemli. Karşılıksız çek yasasının hapis cezası yerine ekonomik tedbirler alınması önemli. Süresiz nafaka uygulamasının hakkaniyet ölçüsüne yeniden değerlendirilmesi gerekiyor. Kamuda liyakat için mülakatın kaldırılması önemli. Suçlu ile suçsuzun ayrılarak K H K mağduriyetinin çözülmesi önemli. Belediye şirket işçilerinin özlük haklarının düzenlenmesi önemli. Emeklilik sisteminde gelecek nesilleri borç altına sok bırakmayacak şekilde adil, eşitlikçi, uygulanabilir yeni bir sistem inşa edilmesi için çalışma yapılması önemli. Ölümlü ve yaralamalı kazalara karışmayan sürücülerin ehliyetine el koyma cezaları ile ilgili de bir düzenleme yapılmalı. Bu, buna benzer bütün konularda en önemlisi yargının ihtiyaçlarının karşılanması için gerçek bir adalet reformu için gelin birlikte bunu masaya yatıralım ve bu adalet reformunu birlikte yapalım diyorum.
İşte ehliyet affından tutun da dörtte dörtler, otuz bir Temmuz, otuz bir Temmuz dörtte dört hemen böyle hızlı hızlı konuştu oralarda. Aslında mecliste e, ikinci konuşmasında zamanı da vardı. Bunlara çok daha detaylı değinebilirdi. Hadi ilk konuşmasında süresi e, kısıtlı olabilir. Çok kısıtlı olabilir hatta. O yüzden hızlı hızlı hepsini söyleyeyim demiş olabilir deriz. Hani iyi niyetli e, muhtemelen. Yani bence öyledir. Fakat ikincisinde yani bunları daha detaylı bir şekilde söylemeliydi. Çünkü direkt halledilmesi gereken konulardan birisi otuz bir Temmuz. Çünkü otuz bir Temmuz'da çok büyük haksızlık yapıldı. İkincisi işte dörtte dörtler. Çok fazla umut verildi. Şu anda e, lafı bile edilmiyor. İşte devamında ehliyet affından bahsetti ama e, bundan önceki videolarımda size söylemiştim. Ehliyet affını bırakın AK Parti e, işte ehliyeti alınanların veya işte daha doğrusu e, trafiği tehlikeye sokma suçunun bile katalog suçları alınmasını teklif etmeyi düşünüyor.
Yani direkt tutuklansın bunlar diyor. Bunda e, en çok neyin etkisi var? Son dönemde özellikle e, işte bu ambulansların falan önünü kesen tipler var ya, onlar en büyük cezayı aslında. Bana kalırsa onların direkt cinayete teşebbüsten hemen içeri alınması lazım. Eğer ambulanstaki kişi hayatını yitirirse bunların cinayetle yargılanması lazım. Ki cinayetle yargılandığı anda zaten bunlar cezasını da bulur yani. Bunu adam öldürüyorsun resmen. Yani sen atıyorum işte kalp krizi geçirmiş hemen hastaneye götürülmesi gereken bir kişiyi öldürüyorsun resmen. Ambulansın önünü keser. İşte bunların yüzünden ne oluyor? E, toplum tabii ki tepki gösteriyor. Hepimiz tepki gösteriyoruz. E, öbür tarafta ehliyet affı bekleyen kişiler, ekmeğini bundan kazanan kişiler yine mağdur oluyor. Yine mağdur oluyor. Tam bir yerlere gelindi derken üç beş tane tip çıkıyor. Her şeyi mahvediyor. Yani bunlar da ardı arkası da kesilmez. Bunların yüzünden işte e, bırakın ceza indirimini, artık işte daha fazla ceza vermeyi falan konuşuyorlar. Görüyorsunuz her zaman bakın e, İsa Mesih Şahin bile konuşmasında cezasızlık algısının ortadan kaldırılmasından bahsediyor. Yani mahkumların yanında görünen kişiler bile cezasızlık algısı ortadan kalksın diyor. Fakat İsa Mesih Şahin'e de şunu söyleyeyim, isim vererek söyleyeyim bunu. Cezasızlık algısı ortadan kalksın. Mesela e, arabayla çarpıp öldürdüğü kişi e, ve ailesi diyelim e, cehennemi yaşarken daha ilk duruşmada birilerinin salınması önlensin mesela. İşte isim verin. Deyin ki mesela Kızılay'ın eski başkanının kızı böyle böyle salındı deyin. Niye böyle genel konuşup bütün e, mahkumları böyle zan altında bırakıyorsunuz? Çünkü siz böyle konuşunca herkes ne diye düşünüyor? Oh diyor ya, bunlar zaten içeridekiler hepsi azılı suçlu. Çünkü e, işte bir, iki, üç suç işleyenler diyor, böyle ufak suç işleyenler zaten hiç girmiyor. İçeridekilerin hepsi azılı suçlu. Bunların hiçbirisi çıkmasın diye düşün. E, normali de bu. Yani hem diyorsunuz şunlar şunlar şunları da ekleyelim diyorsunuz. Ondan sonra da işte cezasızlık algısında isim verin. Deyin ki mesela milyarlarla oynayanlar nasıl dışarı çıkıyor? Bu toplumda cezasızlık algısı yaratıyor deyin. Deyin ki adam ezenler nasıl ilk duruşmada hemen serbest bırakılıyor? Bu insanlarda cezasızlık algısına yol açıyor deyin.
Bunları söylemezseniz az önce dediğim gibi herkes sanki hiç kimse içeri girmiyor ve içerideki herkes de hepsi suçlu, hepsi azılı suçlu, hiçbirisi de ıslah olmamış diye düşünüyor. E ondan sonra sizin söyledikleriniz hikayeden öteye gitmiyor efendi. Ben bunu söyleyeyim. Ha orada dile getirdik deyip mahkum oylarına göz diktiyseniz de artık o da sizin partinizin politikasından öte gitmiyor. Bunu da söyleyelim. Ama rakibiniz çok yani. Deva'nın da var, Dem'in de var, C H P'nin de var. A K P ve M H P hariç, çünkü onların böyle bir şey söyletmeye yüzü yok. Herkesin e, mahkum ve mahkum yakınlarının e, dertlerini dile getiren adamları var yani. O yüzden e, yani buradan e, nemalanmaya çalışıyorsanız bundan vazgeçin. Ya da kendinizle çelişmeyin. Önce şunları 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 af gelsin, ondan sonra cezasızlık algısını da ortadan kaldıralım. Olmuyor. Örnekleri verin. Şunlar şunlar deyin. Benim dediğim gibi. Hani ben çekinmiyorsam sizin milletvekili olarak hiç çekinmemeniz lazım. Eğer umurunuzdaysa. Şimdi e, konuşmaları yayınlıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Adalet reformu için yola çıkılıyor. Yargı paketleri adalet reformu düşüncesiyle e, bizi yola çıkarıyor. Geldiğimiz noktada işin sonunda maalesef dağ fare doğuruyor. Değerli milletvekilleri, itiraz ettiğimiz hususlar çok açık. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği, sizin de aynı içerikte bizim önümüze getirdiğiniz hususlar bir. İkincisi de hukukun açık ilkelerinin açık bir şekilde ihlal edilmesiyle ilgili itirazlar ortaya koyuyoruz. Sizlerden ricamız, bakın iki yüz yirmi bir sayılı kanunla ilgili de e, bu kanun teklifinin on dördüncü maddesi. Ben rica ediyorum ya, lütfen kanunun önceki haline bakın, bir de şimdiki getirdiğimiz haline bakın. Bir fark varsa gelin bana anlatın, ben de destek vereceğim. Ben de destek vereceğim bu kanun teklifine. Ama göremeyeceksiniz, isyanımız da buraya. Evet, şimdi son olarak da kitlesel mağduriyetlerle ilgili çok sık dile getirdik. Bu yargı paketinden gerçekten büyük beklentiler vardı. Bu beklentileri karşılamayan bir yargı paketi bu. Dolayısıyla da adalet reformu diyemiyoruz. Önemli konularda düzenlemeler beklentisi var. Sayın e, Meclis Başkan Vekilimizin Adalet Bakanlığı döneminde vurguladığı önemli bir düzenleme. Uzlaşma kurumunun kapsamının genişletilmesi bir beklentiydi. Bu paketin içerisinde yok. Karşılıksız çek yasası ile ilgili hapis cezası yerine ekonomik tedbirlerle ilgili düzenleme yapılması bir beklentiydi. Süresiz nafaka uygulamasının hakkaniyet ölçüsünde yeniden düzenlenmesi, bunların hepsi bir beklentiydi. Kamuda liyakatli bir sistemin inşası için mülakat uygulamasının kaldırılması, Türkiye'nin önemli bir meselesi olan K H K mağduriyetinin suçlu ile suçsuzun ayrılması ilkesi çerçevesinde adalet temelinde çözülmesi bir beklentiydi. Yine belediye şirket işçilerinin özlük haklarının düzenlenmesi bir beklentiydi. Emeklilik sisteminde gelecek nesilleri borç altına sokmayacak şekilde adil, eşitlikçi ve uygulanabilir bir emeklilik sisteminin de masaya yatırılması bir beklentiydi. Yine e, ölümlü ve yaralamalı kazalamalara, e, kazalara karışmayan konularda ehliyet e, cezalarıyla ilgili bir düzenleme yapılması bir beklentiydi. Bir başka beklenti, cezasızlık algısı kavramını da ortadan kaldıracak şekilde adil, eşitlikçi ve e, gerçekçi bir infaz rejimi düzenlemesi bir bekle, beklentiydi. otuz bir Temmuz Covid yasası ile ilgili bir eşitsizlik söz konusu. Yine dörtte dört e, konusuyla ilgili bir beklenti var. Bütün bu beklentilerle ilgili biz isterdik ki birlikte gerçekten vatandaşımızın derdine derman olacak bir e, adalet reformunu birlikte yapalım.